Merhaba diziciler ailesi. Ekran başından kalkamayan, her detayı yakalayanlar. Eğer dizilerin gizli şifrelerini çözmek, kim ne yapacak ilk siz öğrenmek istiyorsanız hemen şimdi abone olun ve zile basın. Çünkü bugün masamızda adı gibi aşk ve gözyaşı dolu hikayesiyle yeni bölümün ilk ipucu üçüncü bölüm ön izlemesi var. Bu ön izleme Meyra ve Selim'in ayrılık masasında aşkla sınandığı o büyük yüzleşmenin geldiğini gösteriyor. Bu analizde beklenmedik haberin ardındaki o büyük sırrı ve masal gibi başlayan aşkın neden gözyaşına döndüğünü konuşacağız. Aşk ve gözyaşında Meyra ve Selim tutkulu bir aşktan boşanma eşiğindeki iki yabancıya dönüştüler. Üçüncü bölüme ait bu ön izleme tam da işlerin kopma noktasına geldiği anda gelen o beklenmedik gelişmenin ağırlığını taşıyor. Artık bu sadece bir ilişki testi değil, kaderin onlara çizdiği yeni ve sancılı bir yolculuk. Ön izleme bu zoraki yakınlaşmanın Meyra'da büyük bir iç hesaplaşmaya yol açtığını gösteriyor. Yılların mesafesi Selim'in geçmişinden gelen bir krizle birleşince Meyra'nın acı mı çekeceği yoksa aşkına sahip mi çıkacağı sorusu ortaya çıkıyor. Meyra'nın gözlerindeki o tereddüt her şeye rağmen Selim'e olan sadakatinin henüz ölmediğini gösteriyor. Ön izlemede Meyra ve Selim'in birbirlerinden kaçmak yerine o büyük habere karşı o anlık birleşen duruşlarını görüyoruz. Bu aralarındaki buzların dışarıdan gelen bir tehlike karşısında erimeye başlayacağının ve romantik sahnelerin tekrar artacağının sinyalini veriyor. Meyra ve Selim'i boşanmaktan alıkoyan, onları bambaşka bir yolculuğa çıkaran o beklenmedik gelişme ne olabilir? İşte benim çarpıcı tahminim, boşanmayı durduran haber Selim'in Meyra'dan gizlediği, geçmişten gelen bir çocuğun varlığı. Bu çocuk ya Selim'in Meyra ile ayrıldığı dönemden kalma büyük bir sırrı ya da Selim'i çok zor durumda bırakacak hukuki bir engeli temsil ediyor. Meyra her ne kadar incinmiş olsa da Selim'i ve masum bir hayatı kurtarmak için göstermelik evliliğini sürdürmek zorunda kalacak. Bu zorunlu yakınlık, tutkulu aşklarını yeniden canlandırırken Selim'in pişmanlığı ve Meyra'nın fedakarlığı hikayenin gözyaşı dolu yeni dönüm noktası olacak. Diziciler, sizce Meyra onca acıya rağmen Selim'i kurtarmak için boşanma kararından vazgeçecek mi? Selim'in sakladığı o büyük sır imkansız aşklarını yeniden alevlendirebilecek mi? Yorumlarınızı ve bu sancılı hikayeye dair öngörülerinizi aşağıya yazın. Bir sonraki derin analizde görüşmek üzere, hoşça kalın.